Herkese merhaba. Oyun karakterinize özel verilen ünvanlar hakkında bilmeniz gereken önemli bir bilgiyle karşınızdayım. Yan görevlerden genellikle aldığımız bir sürü başarı ünvanları mevcut. Kamp etkinlikleri ve birçok program görevlerinden de ünvan kazanabiliyoruz. Aldığımız her ünvanın belli özellikleri bulunuyor. Bazıları özelliksiz de olabilir ama görünüş olarak hoş duran birkaç ünvan olduğunda özellikleri kötü olduğu için kullanmakta çekinebilirsiniz. Ama bunun için de bir çözüm geliştirilmiş. Şimdi size nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Önce profil detaylarını açın ve ünvanlara tıklayın. Sıralanmış ünvanlar arasından özelliği en iyi olanı bularak ünvan istatistiği olarak seçelim. Ünvan özelliği olarak yüzde beş hasar vereni seçtim ve bunu karakter istatistiğine ekledim. Görünüş olarak da göze hitap eden bir ünvan bulalım. Ben genellikle manken ünvanını kullanmayı seviyorum. Siz hoş bulduğunuz bir ünvanı görüntü olarak seçebilirsiniz. Undawn hakkında bu tarz kısa bilgiler için beni YouTube kanalımdan takip etmeyi unutmayın. Burada olduğunuz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.